Evet, e, sevgili dostlarım, e, selamun aleyküm. Rabbim rahmeti, mağfireti e, hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah sizlere sağlık, afiyet ihsan eylesin. E, bugün bir sohbet verelim, saat on birde burada buluşalım diye böyle bir duyuru yaptık. E, hemen birçok mesajlar geldi sizlerden, Allah razı olsun. Hemen kardeşlerimiz yazdılar, abi bir sıkıntım vardı ama bu senin sohbet edeceğini söyleyince, duyunca hemen sıkıntım geçti dedik bazı kardeşlerimiz. Allah razı olsun hepsinden inşallah. Ee, Rabbim hepimizi selamete çıkarsın, hiçbir zaman sıkıntı vermesin. Bu sohbetlerimizi inşallah sizlerin dualarıyla Rabbim e, hayırlara vesile eylesin inşallah. Mevlam bizleri rızasından hiçbir zaman ayırmasın. E, biz çok mutlu oluyoruz buraya geldiğimiz zaman, sizlerle hasbihal ettiğimiz zaman, e, sizlerle dualaştığımız zaman biz çok mutlu oluyoruz. Ben sizleri çok seviyorum Allah için. Sizlere çok dua ediyorum. Sizler çok halis niyetle, güzel niyetle bizlere dua ediyorsunuz. Bizleri unutmuyorsunuz. Allahu Teala bizleri, bu kardeşliğimizi, bu dostluğumuzu Rabbim e, daim eylesin inşallah. Bir iki dakika geç geldik, hakkınızı helal edin. Çünkü başka bir yerde sohbetim vardı. E, bazı kardeşlerimiz e, Avrupa'dan aramışlardı. Bir sohbet veriyorlardı. E, biz de oraya bir iştirak ettik, katıldık. Onlarla biraz hasbihal ettik, sohbetleştik onlarla beraber. E, İslam'dan konuştuk. Sevgili Peygamberimize olan muhabbetimizden konuştuk. Allah bizleri bu muhabbetten mahrum eylemesin inşallah. Sizlerin de dualarıyla. E, bu mübarek güne bizi eriştirdiği için, bu mübarek cuma gününe Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. E, bu mübarek cuma gününden çok feyiz ve bereket aramamız lazım. E, bu mübarek cuma günün bereketinden Allahu Teala bizleri mahrum eylemesin. Affetsin bizleri, kusurlarımızı mağfiret bizlere bağışlasın, bizlere mağfiret eylesin. Kusurlarımızı örtsün Mevla Teala inşallah. Her türlü yanlışlarımızı, kusurlarımızı Allahu Teala örtsün, kapatsın inşallah. O örtmeyi, merhamet etmeyi sevendir. Bizler de Rabbimizden dua edeceğiz. Allahu Teala bizleri affedecek inşallah. Sıkıntılarımızı giderecek. Kimine sıkıntısı, kimine derdi varsa Mevlam sıkıntısını, derdini gidersin inşallah. Biz, biz sizlere çok dua ediyoruz. E, ismen dua ediyoruz. Sizin isimlerinizi gördüğümüz zamanlarda Allah sıkıntılarınızı gidersin inşallah. E, Rabbim bizleri istikametten, rızasından hiçbir zaman ayırmasın. Bizleri mahrum eylemesin. E, Allah razı olsun Recep kardeşim. E, Rabbim senin gibi gençlerin sayısını arttırsın <laughs> demişsin. Teşekkür ederim. Mevlam razı olsun. Allahu Teala bizleri rızasından ayırmasın. Hayırlı ameller bizleri işleyebilmeyi nasip eylesin sizleri dualarıyla. Ee, Nur hanımefendi bugün de mutlu olduk şükür yazmış. Sizleri gördüğümüz için teşekkür ederim. Biz de sizleri görünce çok mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz. Allah razı olsun. Sizlerin duanızı aldığımız zaman biz çok mutlu oluyoruz.
Allahu Teala bizleri rızasından ayırmasın, bu kardeşlikten bizleri ayırmasın inşallah. Tabii ki e, Allahu Teala'ya biz çok dua edeceğiz. Hep de dua ediyoruz değil mi öyle Allahu Teala'ya? Allah'ım bizim sıkıntılarımızı gider diyoruz. Allah'ım bizlere merhamet et. Allah'ım bizlere acı diyoruz. Rabbim bizi iyilikten ayırma diyoruz. Günahlarımızı affet diyoruz. Bunlar çok güzel dualar. Allah'a hep bu duaları edeceğiz. Biz ne kadar Allah'a çok dua edersek Allahu Teala o kadar bizim, biz, bizden memnun olur. Bizlere merhamet eder, bizlere rahmet eder. Biz ne kadar dua edersek edelim, emin olun ki az dua etmişizdir, daha çok etmemiz lazım. Biz zikirle meşgul olmamız lazım. Biz Allah'ı anmakla meşgul olmamız lazım. Allah'ın rahmeti çok geniştir. Allah'ın hazinesi çok geniştir. Biz ondan çok talep edeceğiz. Biz Allah'a çok dua edeceğiz. Öyle ki bütün peygamberler Allah'ı zikretmekten hiçbir an geri durmazlardı. Kalpleriyle, dilleriyle devamlı Allah'ı zikrederlerdi. Onlar halkın içinde hakla beraberlerdi. Belki fiziken, belki bedenen onlar insanlarla beraber olsalar da, onlar halkla sıkıntılarıyla ilgilenseler de, halkla muamele etseler de, onlarla sohbet etseler de, onlar kalben Allah'la meşguldüler. Devamlı Allah'ı zikrederlerdi. Onlar her işlerini Allah için yaparlardı. Bir insanın yanına giderken, bir insanı ziyaret ederken sadece Allah Allah'ın rızasını kazanmak için yaparlardı. Bir insana selam vermeye giderken Allah için yaparlardı. Niyetleri sadece Allah içindi. Bir insana gitmek, bir insanın sıkıntısını gidermek, onu sıkıntı içinde bırakmamak. Bir insanı ziyarete giderken sırf Allah'ın rızasını kazanmayı gözetmek. Bir insana selam verirken Allah'ın yaratmış olduğu bir insana selam vermek, hürmet etmek, muhabbet besleyebilmek ve onu ona Allah'ı hatırlatabilmek. Gel beraber seninle Allah'a dua edelim diyebilmek. Gel seninle beraber kardeş olalım diyebilmek. Bunlar hep peygamberlerin yaptıklarıydılar işte. Onlar bu muameleleri yaparlardı ve onlar devamlı Allah'la meşgullerdi. Ama Allah'ı severek Allah'la meşgul olabilmek. Allah'ı severek Allah'tan istiğfar edebilmek. Ya Rabbi bana mağfiret eyle, ben sana layık bir kul olamadım. Olabilmeyi bana nasip eyle diyebilmek. Allah'tan istiğfar edebilmek. Bir de duanın bu yönü vardır. Ben hatırlıyorum sevgili babama, Nihat hocamıza, Allah başımızdan eksik eylemesin inşallah. Ben e, bir gün kendisine sordum. Bana sormuştu. Dedi ki nasıl dua ediyorsun Allah? Şöyle dua ediyorum, işte okudum duaları falan. Bir de bana bir şey söylemişti, hiç unutmuyorum. Çok küçükken bana bunu söylemişti. Demişti ki Allah'a dua ederken Allah'tan Allah'ı talep et. Allah'a dua ederken Allah'tan Allah'ın sevgisini talep et dedi. Allah'a dua ederken Allah'tan Allah'ın muhabbetini talep et. De ki ya Rabbi seni sevmeyi bana çok nasip eyle. Allah'ım senin sevginle meşgul olmayı bana nasip eyle.
Allah'ım seni zikretmeyi bana nasip eyle. Allah'ım senin rızanı kazanabilmeyi bana nasip eyle. Yani hep elimizi açıyoruz. Allah'ım benim bu sıkıntılarım var, benim bu sıkıntılarımı gider diyoruz. Çok güzel. Zaten yapmamız gereken de odur. Fakirsek Allah'tan zenginlik talep ediyoruz. Çok güzel. Ama aynı zamanda Allah'tan biz Allah'ı talep edeceğiz. Allah'tan Allah'ın sevgisini talep edeceğiz. Diyeceğiz ki Allah'ım beni senin muhabbetinden hiç uzak eyleme. Seni çok sevmeyi bana nasip eyle. Seni zikretme şerefini bana hep nasip eyle. Ya Rabbi ben senden Hazreti Muhammed'i talep ediyorum aleyhisselam. Allah'ım ben senden Hazreti Yunus'u talep ediyorum. Allah'ım ben senden Hazreti Adem'i talep ediyorum. Allah'ım ben senden Hazreti İbrahim'i talep ediyorum. Ya Rabbi ben senden Hazreti İshak'ı ta- talep ediyorum. Yani onların sevgisini talep ediyorum. Dünya ile kirlenmemiş bu topluluğun sevgisini senden talep ediyorum. Dünya ile kendilerini kirletmemiş bu şerefli insanların sevgisini senden talep ediyorum. Dünya ile meşgul olmamış, kendilerini dünya ile kirletmemiş olan bu yüce insanların, bu çok ulvu, ulvi makamlara çıkmış bu yüce insanların sevgisini senden talep ediyorum. Allah'ım Hazreti Muhammed'in aleyhisselamın sevgisini benim yüreğimde çok daim eyle. Allah'ım Hazreti Muhammed'i çok sevmeyi bize nasip eyle. Onu anlayabilmeyi bize nasip eyle. Onun yolunda olmayı bize nasip eyle. Allah'ım bizi Hazreti Peygamber'den mahrum eyleme. Ya Rabbi Hazreti Peygamber'i bizi o kadar çok sevdir ki on, onu, onun sevgisinden başka bir sevgiyle bizi meşgul eyleme. Allah'ım dünyadan nef- nefsimizi aldatma, aldanmalardan bizleri koru, uzak eyle. Allah'ım senden seni ve senin elçilerinin, peygamberlerinin muhabbetini talep ediyoruz. Allah'ım onların sevgisini bizlere nasip eyle. Ya Rabbi kalbimizi onların sevgisiyle doldur, onların nuruyla, onların füyüzatıyla bizleri doldur Ya Rabbi inşallah. Biz böyle dua edeceğiz. Bazen böyle dua etmemiz lazım değil midir? Allah'tan Allah'ın sevdiklerinin muhabbetini talep etmemiz gerekmiyor mu? Allah'tan Allah'ın dostlarının sevgisini talep etmemiz gerekmiyor mu? Allah'tan en yüce dostun, en büyük makama erişmiş olan dostun Hazreti Muhammed'in sevgisini talep etmemiz gerekmiyor mu aleyhisselam? Miraca çıkacağı gün Hazreti Mustafa aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam yanı başında ve Hazreti Peygamber bir, de, bir, bir binite binecek, bir deveye binecek ve oradan semaya yükseltilecekti. Bir ara Hazreti Peygamber o güzel hayvana binip semaya çıkacağı zaman bir an böyle o hayvan bir an böyle huysuzlaşmaya başlıyor. Belki naz yapıyor ha o anlamda yani. Belki naz, naz ediyor yani. Belki naz etmek istiyor. Belki naz makamında kendini görüyor. O kadar büyük bir insanın misafirliğinde, o kadar büyük bir insanın huzurunda ya, belki naz etmek istiyor. Belki ona olan sevgiden, ona olan muhabbetten belki o an naz etmek istiyor. Belki bir an huysuzlaşıyor.
Hazreti Cebrail o an tutuyor ve devenin yularını çekiyor. Diyor ki sen Hazreti Muhammed aleyhisselam, sen Muhammed Mustafa aleyhisselam bineceği zaman mı huysuzlaşıyorsun? Sen Hazreti Mustafa senin üzerine bineceği zaman mı huysuzlaşıyorsun? Vallahi Allah katında Hazreti Muhammed'den daha yücesi yok ki senin sırtına binsin diyecek. Allah katında Hazreti Mustafa'dan daha yüksekte bir makama sahip olan biri yok ki senin sırtına binsin. Kendine gel diyecek. O an öyle diyor alimler. Devenin yüzünden böyle terler boşalmaya başladı. Belki edebinden dolayı. Evet. Hazreti Muhammed bu kadar büyük bir insandır aleyhisselam. Allah'a varabilmenin, Allah'a ulaşabilmenin, Allah'ın rızasını kazanabilmenin, Allah'ın muhabbetini kazanabilmenin yolu Hazreti Muhammed'i sevmekten geçer aleyhisselam. Hazreti Peygamber'i gören Yahudiler, Hristiyanlar bir an diyecekler ki Peygamber Efendimiz'e, ey Muhammed Mustafa aleyhisselam, vallahi biz Allah'ı çok seviyoruz. Biz Allah'a çok muhabbet duyuyoruz. Anında ayeti kerime inecekti o ayet. Diyecekti ki söyle ki onlara, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat ediniz ki Allah da sizi sevsin. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Söyle onlara eğer Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'ı sevmek istiyorsanız, eğer Allah'ın muhabbetini kazanmak istiyorsanız, eğer Allah'ın sizden razı olmasını istiyorsanız, eğer Allah'a layık bir kul olmak istiyorsanız, söyle o halde Muhammed onlara aleyhisselam, de ki beni sevin, bana itaat edin ki Allah da sizi sevsin. Çünkü ben sizden Allah'ı daha çok tanıyorum. Çünkü ben Allah'ı tanıyorum. Size Rabbul Alemin anlatan benim. Size Allahu Teala'nın razı olduğu yolu anlatan benim. Allah'ın razı olduğu ahlakı da anlatan benim. Sırat-ı müstakimi anlatan benim. Allah'ın razı olduğu yolu bilen benim. Çünkü Kuran bana iniyor. Cebrail bana geliyor. Ben vahyin muhatabı Muhammed Mustafa'yım aleyhisselam. Evet. İnşallah böyle bir temennide bulunalım istedik. Allah'tan Peygamber Efendimizin muhabbetini isteyeceğiz ve Allahu Teala'dan Peygamberimizin yolunda çok olmayı isteyeceğiz. Bazen de böyle dua edeceğiz Allah'a. Bundan sonra ne niyetiniz varsa, ne niyetiniz olacaksa o duaları ediniz. Sevgili Peygamberimize salatu selam getirip dua yaparsak dualarımız makbuldür. Öyle değil mi? Hazreti Ömer Efendimizin rivayet etmiş olduğu bir hadistir o. Allah'a dua edeceğiniz zaman salatu selam getiriniz diyor. Yoksa dualarınız iletilecek makama iletilmez diyor. Duanın edebini bize öğretiyor Hazreti Ömer Efendimiz. Allahu Teala Hazreti Ömer'den ve bütün sahabe-i kiramdan hepsinden razı olsun. Allahu Teala onları çok sevmeyi, onların yolunda olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bütün sahabe-i kiramın muhabbetinden istifade etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Tabi Ee, ben biraz sohbete, duaya böyle odaklandım. Tabi burada siz çok güzel mesajlar şu an gönderiyorsunuz. Ee, Allah razı olsun. O kadar çok güzel mesajlar var ki insan tek tek istiyor ki bunları okuyayım. Size burada tek tek isimlerinizi okuyup selam vermek çok istediğim oluyor. Ee, selam veremediğim zamanlarda ben çok müteessir oluyorum, çok üzülüyorum. Çünkü ben sizleri çok seviyorum Allah için. Sizlere çok duacıyım. Siz de çok temiz insanlarsınız. Mevlam sizlere selamet versin inşallah. Allah'ım sizi başımızdan eksik etmesin demişler. Mevlam razı olsun. Allah'ım sizlerden de razı olsun inşallah. Ee, Said abim seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum ve sizlere çok dua ediyorum. Allah razı olsun. Ee, efendim Rabbim seni, anneni, babanı ve tüm sevenlerine bağışlasın. Çok teşekkür ederim. Mevlam razı olsun. Mevlam beni sizlere hiç unutturmasın. Hep duanızda olmayı Rabbim nasip eylesin inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Yıldırım kardeşim demiş ki Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Allah razı olsun sizlerden. Hocam seni çok çok seviyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, Merve Hanım demiş ki peygamberimizin döneminde yaşamayı çok isterdim. Elhamdülillah. Bu temennilerimiz bizlere bir rahmet vesilesi olacaktır inşallah. Allah'tan hep bunları talep edelim. Peygamberimizin sevgisini talep edelim. Bu temennilerimiz, bu aşk, bu muhabbet bizlere çok güzel e, rahmetin vesilesi olacaktır inşallah. Allahu Teala sizlerden ebeden razı olsun. Ne dualarınız varsa Rabbim sizin dualarınızı kabul eylesin. Hüseyin kardeşim ne güzel anlatıyorsun ya demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, Medine hanımefendi demiş ki hocam gözleriniz nur yağdırıyor maşallah binlerce estağfurullah. Siz, sizlerin dualarıyla inşallah. Bize hiçbir şey yok. Allah bizleri iyilerden eylesin inşallah. Salihlerden bizleri eylesin. Allah sizlerden ebeden razı olsun. Gönül istiyor buradaki çok çok böyle güzel mesajlar göndermişsiniz. Okuyamadığımız oluyor. Hakkınızı helal edin. Bazen böyle geç gördüğümüz oluyor. Allah razı olsun sizlerden. Ee, çok çok daha fazla böyle sözleri uzatmak istemiyorum. Çünkü mübarek bir ay içerisindeyiz. Ramazan aydayız. Sizler çok böyle zikirle, Kur'an-ı Kerim'le meşgulsünüz. Kazalarla, nafile namazlarla meşgulsünüz. Sizler çok değerlisiniz. Vaktiniz de değerlidir. Ama biz burada ne yaptık? İslam'ı konuştuk. Sevgili Peygamberimizi konuştuk aleyhisselam. Öyle buyuruyor. Bir araya gelip Allah ve Peygamberinden bahsettiğinizde sizler rahmetle kalkarsınız buyuruyor. İnşallah biz burada çok istifade ettik. Biz de çok istifade ettik. Biz burada sizin dualarınızdan istifade ettik. Allah sizlerden ebeden razı olsun. Allah sizin büyüklerinizi başınızdan eksik eylemesin. Bütün büyüklerinizin ellerinden öperim. Allah onlardan razı olsun inşallah. Rabbim büyüklerimizi başımızdan eksik eylemesin inşallah. Bizleri sağlık, afetten eksik eylemesin. Allah bizi istikametten ayırmasın. Rabbim bizi sevgili peygamberimizden mahrum eylemesin. Bizleri Hazreti Peygamber'den ayırmasın hiçbir zaman inşallah. En büyük mahrumiyet Hazreti Muhammed'den uzak olmaktır. Allah bizi peygamberimizden uzak eylemesin hiçbir zaman.
En büyük nasipsizlik Hazreti Muhammed'i sevmemektir. Ondan uzak olmaktır. Onu tanıyamamaktır. Ona düşmanlık etmektir. Allah bizi öylelerden etmesin. Rabbim bizi, kalbimizi, dilimizi sevgili peygamberimize karşı edebini, haddini bilenlerden ve onu sevenlerden eylesin. Allah sizlerden ebeden razı olsun. Tekrardan cumanız mübarek olsun. Rabbim hepimizi mübarek Kadir Gecesi'ne eriştirsin. Bayram sabahına hepimizi eriştirsin. Bu mübarek e, günlerde yaptığınız bütün dualarınız kabul olsun. Bu kardeşinize dualarınızı unutmayın. Çünkü ben sizlere çok dua ediyorum. Sizleri unutmuyorum. Sizleri Allah için seviyorum. Allah-u Teala sizleri sıkıntıda, darda hiçbir zaman bırakmasın. Rabbim bizleri iyi kullarından, salih kullarından eylesin. Rızasını kazanan kullarından bizleri eylesin inşallah. Allah için sizleri çok seviyoruz ve sizlere çok duacıyız. Allah sizlerden razı olsun. Hakkınızı helal edin. İnşallah bir daha buraya fırsat bulup geliriz sizlerle hasbihal etmeye, sizlere dua edebilmeye. Allah razı olsun. O kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki çok mutlu oldum. Seni çok seviyorum, duacıyım yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Ben de sizleri çok seviyorum ve sizlere duacıyım. Allah sizleri hiçbir zaman sıkıntıda, dertte bırakmasın. Sizleri aziz eylesin. Büyüklerinizi Rabbim başınızdan eksik eylemesin. Bu vesileyle de Nihat hocamıza da dua edelim. Allah ona da hayırlı, sağlıklı ömür versin. Uzun ömürler, daha çok irşad etsinler. Daha çok onlardan istifade edelim inşallah. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum ve sizlerden dua bekliyorum. Allah sizleri bütün kötülüklerden korusun. Rabbim bütün Müslümanları korusun. Allah bütün Müslümanlara merhamet eylesin. Müslümanların bütün sıkıntılarını Rabbim gidersin. Allah Müslümanları kuvvetli eylesin, merhametli olanlardan eylesin, şefkatli olanlardan eylesin. Allah Müslümanları İslam'ın güzel yolunu te- temsil edenlerden eylesin. İslam'ı temsil edenlerden eylesin. Allah Müslümanları merhametli, adil, şefkatli eylesin. Allah Müslümanları insanların gelip toparlanıp çözüm bulmaya çalışacağı güzel ahlakın temsilcileri eylesin. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sevgisine talip olmak, onu güzel bir şekilde yaşamak, onun ahlakıyla ahlaklanmayı kendini gerektirir. Öyle değil mi? Allah bizi onlardan ayırmasın. Onların ahlakından bizleri mahrum eylemesin. Hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum. Allah sizleri bütün kötülüklerden korusun. Bu kardeşinizi dualarınızı unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah razı olsun sizlerden. Amin ya Rabbi.